Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, çok az bir baklava yufkasıyla yapabileceğiniz bereketli, yapması da sarması da çok kolay bir baklava tarifiyle geldim. E, gerçekten çok pratik bir e, baklava tarifi oluyor. Merak ediyorsanız buyurun tarifine başlayalım. Şimdi yüz gram kadar tereyağı veya margarini eriterek başladım ben. Katı yağ diyelim. İsteyen tereyağı kullansın, isteyen margarin kullansın. Onu eritip bir kenara alalım. Daha sonra iki su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı suyu tenceremize alalım. Kaynamaya başlayana kadar şöyle altını açalım. Hafifçe de karıştıralım, şekerimiz tam erisin. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika, e, pardon on dakika değil. Kaynamaya başladıktan sonra beş altı dakika kaynaması yeterli olacaktır şerbetimize. Şimdi baklava yufkalarımızı alıyoruz. Ben geçen gün yaptığım soğuk baklava tarifinden kalan, e, kestiğim o parça yufkaları kullanacağım arkadaşlar. Eğer siz baklava yufkası, e, aldığınızda bu tariften yapmak istiyorsanız, e, bir bütün baklava yufkasının üçte birini kullanabilirsiniz. Üçte birlik kısmını kesip kullanabilirsiniz. Yeterli oluyor e, bu şekilde. E, ya da bir tepsi e, kestiniz baklavalık yufkanızı, ölçtünüz. Kenar kısmından kalanlar oldu. Yine onları da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi yapımını görüyorsunuz. Birazdan daha detaylı anlatacağım. Yufkamızı şu şekilde genişçe saralım. Çok fazla sıkı sıkı sarmayacağız. Bak-, baklava yufkasını çatlatmayacağız arkadaşlar. Nemli bir bezin arasında bekletirseniz yufkalarınızı da kırılma, dağılma olmaz. Çok az bir yağ sürüyorum gördüğünüz gibi yufkaya. Tek kat yufka arkadaşlar, iki kat değil. Ee, yağ sürmemin sebebi katlarken kırılıp parçalanmaması. İçerisine biraz ceviz serpiştirdikten sonra şu şekilde üçe katlıyorum. Daha sonra onu da ikiye katlayıp şu kısmından kıvırarak çok bol bir şekilde, çok dar sıkmadan bu şekilde hepsini yapıp tepsiye diziyorum. Şerbetimiz de kaynadı. beş altı dakika kaynattıktan sonra içerisine birkaç damla limon sıkıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Şerbeti soğumaya bırakıyorum. Şimdi çok az bir miktar olduğu için benimki bu tepsiyi kullandım. Siz daha da artırabilirsiniz. Tabii ki büyük tepsilerde de yapabilirsiniz. Eğer büyük tepsilerde yaparsanız baklava yufkasını üçe bölü, bir paket baklava yufkasını üçe böldükten sonra hepsini yapabilirsiniz. Daha büyük, daha fazla sayıda baklava elde edeceksiniz arkadaşlar. Benimki sadece kalan yufkaları olduğu için bu kadar çıktı.
Yarım paket baklava yufkasının çeyreği diyelim. Yarım çay bardağı da kalan yağımızın üzerine sıvı yağ ekliyoruz. yirmi tane çıktı benimki. Çok az, kendi ev ahalimize kadar yaptım. Çok fazla değil. Şimdi yağımızı hepsinin üzerine şöyle bolca fırça yardımıyla sürelim. Hem de aralarına girmesini sağlayalım. Yağımız bitene kadar bu şekilde hepsini güzelce yağlayacağız. Bu kısmı biraz fazla çekmişim. Evet. Hepsini yağladık. yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. İster fanlı ayarda, ister alt üst ayarda ikisini de pişirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle altı üstü çok güzel bir şekilde kızarana kadar pişiriyoruz. Bu süre yirmi dakikada olabilir, yirmi beş dakikada, otuz dakikada olabilir. Herkesin fırınının ısınma süresi farklıdır arkadaşlar. O yüzden tam bir süre veremiyorum. Bu renginin bu şekilde olması yeterli olur. Fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Biraz o kaynar sıcaklığı geçtikten sonra, yani bir beş on dakika sonra şerbetini döküyorum arkadaşlar. Baklavalık yufkaya direkt sıcak halde şerbeti verdiğinizde hamurlaşabiliyor, çıtırlığını kaybedebiliyor. Soğumuş olan şerbeti e, ilk sıcaklığı geçmiş on dakika fırından çıktıktan sonra on dakika beklemiş olan tatlının üzerine döküyorum. Çok çabuk bir şekilde şerbetini çekiyor. bir iki saatte çekiyor arkadaşlar. Şu an benimki hala da yirmi dakika falan oldu şerbetini dökelim. Çok güzel oldu. Biraz daha bekledikçe, hatta bir gece önceden bekleyince hepsini çekecek şerbetin. Hiç kalmayacak, emin olabilirsiniz. Hemen şöyle tabağıma alıyorum. Servisini yapıyorum. Birazcık toz fıstıkla süs, e, süslemek istiyorum. Sunumu da çok güzel. Böyle bülbül yuvası tarzında bir baklava oluyor. Yapılışı o kadar pratik, çok kolay bir e, baklava oluyor ki hiç zamanınızı almadan çabucak halledebileceğiniz bir lezzet arkadaşlar. Şimdi sesi kapatıyorum, susuyorum çıtırlığını dinlemeniz için. Çıtır çıtır çok güzel bir baklava oldu. Birazcık cevizi az olmuş. Şununki daha iyi gibi. Bazılarını çok koymuşum, bazılarını az koymuşum. Siz istediğiniz e, şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde yeniden görüşebilmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.